Yay ve yükselen burcu yay olan sevgili dostlar. Evet, 9 ve 15 Eylül haftası ve Eylül ayının bizim en şanslı dediğimiz haftasındayız. Evet, yayları da güzel etkileyecek. Hele ki işte kovada, terazide, efendim ikizlerde özel bir yerleşiminiz, özel bir dereceniz varsa tabii ki eşinizden sevinirsiniz. Partnerinizden, iş ortağınızdan olabilir. Efendim yeni bir girişim yaparsınız. Kardeş veya yakın çevrenizle ilgili konularda bir araçla ilgili olabilir. Sosyal çevrenizde tanıdığınız birisinden ya da yeni tanışmalar da ben aslında diyebilirim. Çünkü yayların hayatında da çok önemli bir süreç. Biraz önce bahsettim, tıpkı ikizler gibi, başak gibi. Çünkü tutulma aksını yaşayacaklar, yaşıyorlar da şu anda. Elbette ki Satürn'ün sıkıştırdığı bir süreçteler yay burçları da. Özellikle işte Satürn nerede? İşte biraz aile, ev, yerleşim yeri vesaire. Buralarda biraz darlıyor, sıkıştırıyor. Belki bazı şeylere blokaj koyuyor. Ama bu hafta sizin bir şeyleri böyle ayna gibi göreceğiniz bir hafta olacağını söyleyebilirim. Şöyle başlıyorsunuz haftaya. Çarşamba gününe kadar. Ay sizin burcunuzda. Özellikle pazartesi akşam saatlerinden itibaren başlıyor bu. Ay güneş karesi var. Bakın, abartılara girmeyin. Para harcamalarında dikkatli olun. Doğru karar verin. Özellikle bu 3 gün bence önemli dengeleri değiştirecek bazı fikir ve projelere giriyorsunuz. Neden? Çünkü pazartesi akşamı Merkür Başak Burcu'na geçer ve yay burçları için çok önemli bir pozisyon alır. Merkür Başak Burcu'nda çok ciddi ve profesyonelce adım attırır. Düşünce, mantık yönünden çok daha mantıklı kararlar aldırır. Ben bu yay burçları için bence çok olumlu bir yerleşim. Şu anda tutulma öncesi aslında böyle büyük adımlar, işte büyük kararlar diyelim, büyük sözleşmeler ya da işte vazgeçmeler ya da evliliklerle ilgili vesaire ne olabilir bilmiyorum ama daha çok para olacağını düşünüyorum. Buralara dikkat etsinler. Ve önemli bir zaman dilimi 12'si 13'ü, işte para burada devreye giriyor. Ama ben bu hafta burada paradan sevineceklerini düşünüyorum. Mesela işte 12'sinde 13'ünde özellikle Ay Güneş üçgeni mesela 13'ü bence çok daha verimli olacak. Finansla ilgili, kariyerle ilgili, statüyle ilgili doğru stratejiler geliştirdiyseniz bir gelir kazanç gelebilir efendim. Ve hemen hafta sonu o bizim şanslı Güneş'in üçgeni var. Jüpiter'in pardon Venüs'le. Aşk da şanslı, ilişkilerde şanslı olabilir. Böyle karşısına biri çıkabilir, bir tanışma yaşayabilir, bir seyahate gidebilir.
Bir ilişkiyle ilgili bence bir farkındalık yaşayabilir yay burçları. Çünkü ilişkiler çok ön plana çıkıyor yay burçları için. Jüpiter orada ama en nihayetinde şunu söylemek istiyorum. Paraya çünkü geleceğim, yatırımlara, işte borsaya ya da diğer farklı yatırım araçları veya özellikle mesela resmi yerler, kurumlar, bunlara dikkat edin. Buralarda atacağınız adımlara dikkat edin. Kayıplar getirebilir sevgili yaylar ve pazar gününü mutlaka kullanın. Çok güzel bir gün. Gökyüzü resmen şenlikleniyor. Buna da çok ihtiyacımız var hepimizin. Çok sosyal, çok güzel, yakınlarınızla güzel bağ kuracağınız, eğleneceğiniz keyifli bir hafta sonu olsun. Hoşça kalın.